Kendime karşı ama hayır, şöyle hani inanılmaz şüpheliler Sürekli
Bu da üçüncü şişem. Aşağı kaydım ama. Bir soğuk kahve yapacağım. Ah! İçine düştü. Çorba kasesi. Eklemem lazım. Şundan da azıcık alacağım. <laughs> Bu şey gibi oldu şuradaki. Çorba özü. Kajun baharatını her şeye koyuyorum.
İkinciye doldururken çekersin.
Güzel ya. Beğendin çorbayı? Bayağı iyi. Cildimi yıkadım, geldim. Toniğimi sürdüm. Şimdiki ürünlerimiz bunlar. Bu böyle eczane ürünü çok güzel. Şu lekelerime falan iyi geliyor. Dizimin arkasında egzama oluşuyor benim. Oraya da çok iyi geldi. Bundan şöyle sürüyorum. Şuna bayılıyorum. <laughs> Bu benim en sevdiğim krem. Kışın özellikle. Bu da mesela babamın da cildi çok hassas benim gibi ve onun da kremler cildini yakıyor. Onu da yakmamıştı. Ve gidip eczaneden bunu istemiş. Onlar da babama krem versiyonunu vermişler. Yanlış yani. Bu rich olması lazım. Bu krem. Ama hassas olmadığı dönemler cildim beni de yakmıyor. O yüzden sıkıntı yok. Bu da bitmiş. Kışın kurtarır. Ama falan beni yumuşacık yapıyor. <laughs> Mutlu ediyor resmen. Bence abartıldığı kadar var yani. Beğenmeyenler de oluyormuş ama bence mükemmel. Bitti. İyi geceler. Bugün 3,5 litre su hedefimize ulaştık bu arada. Yarın görüşürüz. Günaydın. Yine kuru fırça vakti. Hemen alıp geliyorum.
Bence yani efsane iyi geldi. Çok uzun zamanda olmadı açıkçası kullanmaya başlayalı. Ama yumuşattığını hissedebiliyorum cildimi. Çok güzel bir şey kendine bakmak, bakabilmek. Bana dudaklarımı yumuşacık yaptı. Krem olarak da yine bunu. Hem de güzel. Ve takviyelerimizle ve suyumuzla güne başlıyoruz. Uzun zamandır artık espresso içmek istiyordum evde. Çünkü filtre kahveden çok sıkıldım. Bilmiyorum yani hem Almanya'da hem burada aynı şekilde. Ben de o yüzden moka pot'a karar verdim. Ama tabii ki çelik. O alüminyum olanları... Yani çelik varken neden alüminyum kullanılsın? Halamlarda var. Gayet güzel. Şunun iyi kapatılması gerekiyor ve de kahvenin iyi bastırılması gerekiyor. Kahve ne kadar iyi bastırılıyorsa o kadar güzel oluyormuş. <laughs> Yine bir sıvı kahvaltı. En azından bir ara için son. Dondurma oldu resmen. Yaban mersinde bayağı kötü rengi.
Isırasım geldi şeftaliyim.
Biraz ekşi, ben bunu sevdim.
Ekşiliğini sevmedim.
Yaban mersininden dolayı. Mesela o yaban mersinin tadını çok sevdim ben.
Elma mükemmeldi ilk gün.
Prost. Takviyelerimizi alıyoruz. Yay, kargolar devam etmekte. Ama önce bir su içelim. Çok güzel su. Ablamın güneş kremi. Yine ablamın.
Ay kapı.
Bunlar ne ya? Niye bu kadar dağınık? Azıcık toplasaydın ya.
Şimdi açtım. Hazırlanıyorum. Güneş kremimiz. Bunu ablamdan koydum. Ben çok beğendim o eski falan dedim ama. Hoppala. Kapaklardan. Bunların da kapakları yamukla düzelmiyorlar. Bayılıyorum şöyle yapmaya ya. Aşırı güzel bir etkisi oluyor. Allıktan birazcık süreceğim. Kiko.
Şeyini almıştım.
Ben çok beğendim. Tamam, çok uğraşırsam şimdi bozulmaya başlayacak. Saçlarımızı tarayalım. Maviyle değil tabii ki. Aldığım az geldi sanki gözüme. Tamam, az olsun. Çünkü spreyi çok güzel kokuyor. Güneş kremi alacağım. Yani çok geç değil ama yine de tedirgin oluyorum. Rimel sürmeyi unuttum, onu da sürüyorum ve bitti. Halama gitti. Her yerde arayıp yine de bulamamışsan. Evdeyim. Şimdi cilt bakımı. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Öncelikle bayramımız kutlu olsun. Ve de onun için, yani kutlama amacıyla Manga'nın konseri vardı. Onu çekmedim. Birazcık onu izledik, dinledik. Güzeldi. Manga'nın konserlerini seviyorum. Yarın İzmir'e gidiyorum. Ve bugün sıvı bitti. Yani amacımız kilo vermek değildi ama bence kesinlikle bir kilo kaybı söz konusu. Ve daha hafif hissediyorum. Ve karnımın üstündeki bölüm gerçekten azaldı. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve mesela buna birazcık şey de etkili. Yani kendinize bakmak, dikkat etmek o kadar büyük bir pozitif enerji ki Her yere, yani her şeye yayılıyor düşüncelerinize, duygularınıza. Ve bence gördüğüm şey değişti. Ayrıca gördüklerimiz her zaman gerçekler değil. Gördüklerimiz, zannettiklerimiz de oluyor. Duygularımız ve düşüncelerimizden kaynaklı. Yani zaten bu dismorfia böyle bir şey. O yüzden o kendine bakma, dikkat etme, değer verme, sevme mükemmel bir duygu. Mükemmel bir pozitif enerji. Şununla da bir üstünden geçeceğim birazcık. Şimdi bu. Bu atletten nefret ediyorum. Deneme vakti. Krem sevdiğim bir yoğunlukta. Ay ödüm koptu. Krem çok güzel. Bayıldım. Umarım da yakmaz. Şu an yakmadı. Bakalım yarın nasıl uyanacağız. Beğendim kendimi. Yatarken de beğenmek önemli. Ve zaten şu Laneige'a bayılıyorum yani. Şu şeye bakın. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Günaydın. Ben kalktım, ben yaptım. Ve kreme bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çantamı hazırladım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra hazırlanıp çıkacağım.
My ego get built up. Yeah. Take me to bed, 'cause you fit.
Ey, y te lo meto, playa. You feel like that.
Kombini zaten dün gece kafamda oluşturmuştum. Neyse. Sonra gösteririm. Şimdi hızlıca hazırlanıp çıkacağım. Sanırım makyajımı trende yaparım. <laughs> Yetiştiremeyeceğim şu an, öyle çok acele etmek istemiyorum. Saçlarıma da ilk krem sürdüm. Biraz daha süreyim. İlk krem sürdüm. Sonra köpük sürdüm. Sonra da yağ sürdüm. Efsane bir şey oluyor. Bunu geçen sene ablamla çok kullanıyorduk. TikTok'ta ama Instagram'da mı ne görmüştüm. Aşırı iyi bir taktik, deneyin. Çünkü o köpüğün verdiği şeyi sevmiyorum ben, sertliği. Ve o diğerleri onu falan azaltıyor ve ama etkisi daha bile güzel oluyor. Yani şu acele anlarda takı takmak gıcık bir şey. Zormuş.
Bir de bende şey var. Çok uzun süre inatlaşabilirim yani bununla. Zamanın bile dalıp gittiğini bazen fark etmiyorum. Aklıma onu takmayı koyduğum için biraz kötü oluyor. Bir göz kremi süreceğim. Gece az uyudum. Allah, ah gözüm yandı çok kötü. Kremi gözümün içine soktum. Biraz kızardı. Yapacak bir şey yok. O zaman rimel sürmeyeyim yani bugün. Böyle bu da kalemini. Allık da milk. Kaşlarımı tarayayım. Birazcık da bu allıktan. Şöyle. Bence tatlı oldu ama siz göremiyorsunuz. Hop. Altında Converse. Bizim hikayemiz. Allık sürüyorum, nerede dersin aşık olacağım.
Ha.
Aynı şey.
<laughs>
Aynı mentalite.
Belki de bana aşk olsun diye allık sürüyorum bugün. Diğerini de atayım o zaman.
Tamam Ayşe güzel şuralarını
Ay yanaklarım kaşındı.
Oldu yalnız.
tamam ya. Evet gitti. Güzel oldu.
Beğendim Ece ya.
Ama yani. <laughs> Ben de bunu 2000 lira verecek.
Ya bak 2000 euro değil işte 65 euroluk yani gerçekten. Evet. Hayat gerçekleri.
Benim saçlar yine efsane aslan yerine.
Her şey gösteriyor.
Biraz daha serinlesin.
Kaydediyorum da yedeklerimi. Evdeyim. Duş almak ve her şeyi temizlemek için <laughs> üzerimdeki yüzümü özellikle çok sabırsızlanıyorum. Missha'dan bir gayet güzel büyük bir alışveriş. Yani beni tatmin etti. Onu gösteririm. Güzel bir gündü, çok güzel bir gündü. Çok bir şey çekmedim.
Missha'dan aldıklarımı göstereyim. Öncelikle şöyle cushion bir fondöten ya da bilmiyorum. Tek rengi var. Wrinkle Care ve Whitening etkisi de varmış. Ve aynı zamanda 50 faktör olması gerekiyor. Aynen. Ayak maskesi. Babam ve kendime aldım. Kirpik kıvırcık. Beklediğimden bir tık dandik çıktı. Onu da açtım, denedim. Bunu da üçümüz de aldık ve bayıldılar. Ben daha kullanmadım. O kadar yağlı bir cildim yok ama bazen çok yağlanıyor ve rahatsız ediyor bu durum beni. Özellikle güneş kreminden güneş kremine değişiyor. Bir de şunu, bunu çok yapıp aslında kirpiklerimi kırmak istemiyorum. Çünkü doğal hallerini kabullenmeye çalışıyorum. Ama bazen de insanın hoşuna gidiyor farklılıklar. Daha çok belli oldu, şu an belli olmadı. <laughs> Yarın görüşür müyüz bilmiyorum. Ama başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kremi sürmeyi unuttum. Onu da sürüp gidiyorum.
Şu halime bakın. Üçümüz de hasta olduk. Üçümüzün de boğazı ve burnu gidik. Bir terledik bir soğuduk tarzı olduğu için mi acaba? Hiç bilmiyorum. Ama hastayız. <laughs> Hepimiz bu durumdayız. Şimdi kendimi terletip banyo yapmak istiyorum. Bir şeyler seyredip öyle. Siz kendinize iyi bakın.